Galatasaray, sakatlıkları bulunan futbolcularının durumuyla ilgili açıklama yaptı. Sarı-kırmızılı kulüp Gabriel Sara ve Arda Ünyay'ın tedavisine başlandığını bildirdi. Wilfried Singo'nun ise sahalara dönüş tarihi için son bilgiler aktarıldı. Galatasaray, futbolcuları Wilfried Singo, Arda Ünyay ve Gabriel Sara'nın sağlık durumuna ilişkin açıklama yaptı. Sarı-kırmızılı kulüpten yapılan açıklamada, Singo'nun tedavisinin ardından kendisi için hazırlanan sahaya dönüş programı dahilinde salonda ve sahada çalıştığı belirtildi. Galatasaray'dan sakatlık açıklaması. Gabriel Sara ve Arda Ünyay ne zaman sahalara dönecek? Fethiyespor maçında ağrı hissederek oyundan çıkan Arda Ünyay'ın ise sol arka adalesinde hafif orta derece zorlanma tespit edildiği ve oyuncunun tedavisine başlandığı aktarıldı. Sara'nın da sol diz dış yan bağlarında gerilme ve kanama tespit edildiği ve tedavisine başlandığı kaydedildi.